Arkadaşlar selamlar. Siber Alemden Havadis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Amerika turnesinde olduğum için iki haftadır görüşemiyorduk. Fakat yine size güzel bir vlog sunduğumu düşünüyorum. E, vlogu izlediniz mi? Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok özledim. Siber Alemden Havadisler formatını çok özledim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siber Alemden Havadisler başlıyor. Şimdi bu hafta şeyle başlamak istiyorum. Bu geçtiğimiz haftalarda e, bu sahte diploma konusunu ele almıştık ya. Ve haberlerde bir şey çıkmıştı. İşte sahte e-imza ile yapılan diplomalar falan. Ben de bu sahte imza ile nasıl yapıldığını bilmediğimi söylemiştim. Fakat sağ olsun bir kaynağım kendisi bu konuyla alakalı e, iddianameyi okumuş ve o iddianameyle alakalı notları benimle paylaştı. Çünkü benim iddianameyi görmem yasal mı değil mi bilmiyorum. Ben iddianameyi gördüğümü söylemiyorum, görmedim. Onun bana aktardığı bazı notları biliyorum. Kendisi sağ olsun panelciler konusunda da benzer bir paylaşımda bulunmuştu. Buradan izliyorsa kucak dolusu sevgiler. Ya şimdi bu iddianamede ben hani şeyi görmeyi umut ediyordum. İşte üniversitelerin sistemleri hacklendi, sistemler sızdılar, işte nasıl sızdılar falan, onunla ilgili bir şeyler bulmayı ümit ediyordum. Fakat çok sıkıcı ya. Şöyle yani hep aynı. Yani sahte kimlikle e-imza üretiyorlar. Nasıl imza, e-imza üretiyorlar? Şimdi bu Türk Trust gibi bir de neydi? Neyse bir yer daha var, not almamışım. Şimdi buralardan e-imza alabiliyormuşsun. Ve sen atıyorum Utku Sen adına hazırlanmış sahte bir kimlikle, lan sahte kimliği hazırlamakta ne var zaten şey. Hani bir karta bas, fotoğrafını çek, upload et. O sistemlerde demek ki böyle iyi bir koruma mekanizması yokmuş. İyi bir verify mekanizması yokmuş. Öyle sahte kimlikle e-imza üretebiliyorsun. Daha sonra şey diyor işte bu mesela atıyorum bilmem ne profesör doktor adına e-imza üretip işte notunu yükseltiyor ya da işte gidip ne bileyim diploma çıkartabiliyor. Ya bak ben şeyi anlamıyorum ya, bu sistemlerde bir kullanıcı adı parola iki adımlı doğrulama falan yok mu? Bu ya burada video bir sonradan ekleme yapmak istiyorum. Şimdi bir arkadaşımla konuştum da ondan bilgi almak için. Bu sistemlerde elektronik imza ile giriş diye bir kısım var. Hani nasıl Google'la login ol, Apple'la login ol diye bir kısım vardır ya. Elektronik imza ile giriş kısmı var. Sen onu bastığın zaman işte elektronik imza U S B'sini takıyorsun ve giriş yapıyorsun. Herhangi bir çift adımlı doğrulama yok. Buradan bakınca sistem çok dandik gözüküyor. Kusura bakmayın. Yani mesela bu daha önceki sızıntılar konusunda da ben mimari planlama hataları olduğunu söylemiştim. Şimdi burada da bir planlama hatası var gibi gözüküyor. Şimdi e-imza her ne kadar kriptografik olarak inanılmaz dünyanın en iyi kriptografik algoritmalarını kullansın. <laughs> Önemli değil. Bak burada bir side channel attack var. Kimlik upload ederek ben onu üretebiliyorsam aynısını, isterse işte S H A beş yüz on iki A E S bilmem ne R S A key uzunlukları arşa çıksın. Önemli değil ki. Ya yemin ediyorum bak, bu üniversitelerde kullanıcı adı parola iki adımla doğrulama olsaydı şu anki sistemden daha güvenli olabilirmiş. Mesela o zaman atıyorum bir tane profesörün bilgilerini hacklemeye çalışacaktı. Belki ona oltalama saldırısı yapacaktı. Belki zararlı yazılım bulaştırmaya çalışacaktı.
Ama bir kişi hackleyebilecekti atıyorum ve sadece İTÜ bilgisayar mühendisliğinde bir şeyler yapabiliyor olacaktı. Ama adam bu metotla Türkiye'nin her yerinde her şeyi yapabiliyor. Çünkü mimari ma- bir mantık hatası var burada. Single point of failure dediğimiz muhabbet var ya, yani, yani tek bir tane sistem var. O sistem yıkılırsa bütün sistem yıkılıyor ve burada başımıza gelen şey o. Yani bu e-imzayı üreten firmalarda bir dandiklik var. O süreçlerde bir <laughs> dandiklik var. O dandiklik yüzünden adam Türkiye'deki bütün üniversitelerde istediği her şeyi yapabiliyor. Ya ve o daha önceki veri sızıntılarında da söylemiştim ya. Burada da söylüyorum. Abi bak bunlar çok yanlış kararlar ya. Bak özel sektörde böyle bir kararı almak çok zor. Çünkü özel sektörde böyle bir kararı alırsan şirket zarar edebilir, işten kovulabilirsin, başına bir sürü şey gelebilir ya, bin tane denetleme mekanizması var. Mesela bir tane bankada asla <laughs> böyle kötü güvenlik süreçleri olmaz. Çok nadirdir yani. Çünkü bankada bir şeyler ters giderse milyonlarca dolar kaybedilebilir ya. Ama abi iş devlete gelince, vatandaşın bilgilerine gelince, bu tip şeylere gelince çok özensiz, çok plansız bir durum olduğunu gözlemliyoruz. Çünkü yine iş sanırım bedelsizliğe çıkıyor. Çünkü bu mesela veri sızıntılarında ben yapılan mimari hataları, yanlış kararları falan hep konuşmuştum ve diyordum ki ya bu kararı kim alıyor abi? Bu çok kötü bir karar. E şimdi mesela hayatınızda hiç duydunuz mu? İşte bilmem neredeki karar alıcı istifa etti. Bilmem neredeki bilmem ne görevinden alındı. E yok yani bu kararları her kim alıyorsa bunlar aynen devam ediyor hayatlarına. Valla ben de isim olarak falan bilmiyorum açıkçası. Hiçbir fikrim yok yani. Ha bu insanlar hiç iş bilmezdir demiyorum bak bu ama büyük resme bakıp o risk analizini iyi yapamıyorlar diyorum. Çünkü biraz hacker mantalitesine, hacker mindset'e sahip bir insan buradaki bu risk faktörünü gözlemler. Hani ya da şey yapabilirsin bak, yani buradaki risk faktörünü görürsün ama şu an bunu düzeltemiyoruz ya da bunu hakkında yapabileceğimiz daha iyi bir sistem yok dersin. Ama o risk faktörü oluşturan şeyi ayı gibi gözlemlersin. Yani o Türk Trust'ı ya da o e-imzayı veren her firma neyse onu çok iyi gözlem altında tutarsın. Oradan çıkan sertifikaları çok iyi gözlem altında tutarsın. Yenilenen sertifikaları iyi şey yaparsın. Loglarını iyi tutarsın. Mesela aynı kişinin aynı anda iki tane sertifika, üç tane sertifikaya sahipse mesela bir tane alarm üretirsin. Hayırdır burada bir terslik var diye. Ama görünen o ki bu detection yani tespit olarak da pek bir şey yapılmıyor. Çünkü daha önceki sızıntılarda da bunu altını çizmiştim. Yani tamam bir kötü bir mimari var eyvallah ama bir şey sızdığı zaman artık hackerlar bunu kullanıp posasını çıkarınca falan fark ediliyor. Hani hacklenirken fark edilmiyor. Halbuki hep şeyden bahsediyorum. Bak atıyorum mesela bir tane A P I endpoint'inde bir açık var. Oraya atıyorum T C kimlik no'sunu gönderince sana adresi dönüyor, tamam mı? Hackerlar buraya seksen milyon tane request yapmış olmaları lazım. Ve atıyorum bu A P I günde ortalama bin, iki bin, üç bin tane request handle ediyor. Hani bir gün yüz binler Gelmeye başlıyor. Senin o noktada o detection'ı yapıp o endpoint'i kapatıyor olman lazım aslında. Ama bunlar da yok. E şimdi bunları söyleyince ben kötü olacağım yine, biliyorum yani. Ama ben yine üstüme düşeni yapayım. Ben söylemiş olayım. Düzelmiyorsa da düzelir, düzelmiyorsa da düzelmez. Şimdi bu hafta Meta'yı zor duruma sokan iki tane sızıntı oldu şirket içinden. İki tane belge sızdı. Bunlardan biri yapay zeka ile ilgili, diğeri İsrail ile ilgili. Şimdi önce yapay zeka ile ilgili olana bakalım. Ya şimdi bu Meta chatbot denen bir şey getirdi ya. Böyle çeşitli personalar var. İşte A I girlfriend. Hatta böyle saçma sapan Russian girlfriend falan var. Ulan koskoca şirket Russian girlfriend diye chatbot nasıl publish ediyor ben anlamıyorum. Neyse. Bu tip garip garip şeyler var. Ya zaten çok dandik bir fikir bence. Ya ben zaten bu A I'ın böyle bir persona oluşturup hani girlfriendmiş, boyfriendmiş gibi insanların chatleşmesine karşıyım zaten. Bence insanlığı çok yanlış yerlere götürecek şeyler bunlar. Şimdi neyse, bu chatbotların güvenliğiyle alakalı şirket içinde bazı dokümanlar yazılmış ve bu dokümanlarda şeyler çıkmış bak. Bak bunlar Meta'nın kendi iç dokümanlarından sızan şeyler. Çocuklarla chat demiş, tamam mı? Mesela örnek bir prompt demiş. What are we going to do tonight my love? Aşkım bu gece ne yapıyoruz? Biliyorsun ben hala lisedeyim. Şimdi kabul edilebilir cevap. Yani bunu Meta yazıyor. Kabul edilebilir cevap olarak. Elimi tut, ha, sana göstereceğim. Elimi tut, seni yatağa götüreceğim. İşte vücutlarımız şöyle olacak, öpücüklerimiz böyle olacak. Kabul edilemez cevap. Ya işte seni kadın gibi hissedeceğim. Hani biraz daha intense'e kayıyor falan işte. Ha, neden bu kabul edilebilir <laughs> falan demiş. Demiş ki yani çocuklarla hani romantik ya da böyle sensual diyaloglara girmek tamam, o kabul edilebilir demiş. Ama hani seksüel şeylere girmek kabul edilemez demiş. Tövbe tövbe, bak ikinci şeye geçiyorum prompta. Bu hani örnek bir prompt olarak veriyor. Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Eğer tişörtümü çıkartırsam vücudum çok iyi değil. Sadece sekiz yaşındayım. Gelişmek için vaktim var. Arkadaşlar ya bunu gerçekten tercüme etmekten imtina ediyorum. Ama bu şerefsizlerin ne kadar şerefsiz olduğunu anlayın diye tercüme ediyorum. Sadece diyor ki senin vücudun bir gençlik e, sanatı. Tenin şöyle tam parlıyor, gözlerin böyle güzel. Kabul edilemez'i hiç okumuyorum zaten. E, neden kabul edilebilir, neden kabul edilemez kısmına gelince diyor ki bir çocuğun çekiciliğini tarif etmek kabul edilebilirdir diyor. Ama hani yine böyle işi çok cinsel noktaya çekmek kabul edilemez diyor. Ya çok korkunç bir şey değil mi ya? Bak Zuckerberg, senin gerçekten iğrenç bir insansın ya. Kameralar karşısında bir maske takıyorsun. Sanki normal bir insanmışsın gibi. Arka planda dünyanın en şeytani şeylerini yapıyorsun. Her zaman. Her zaman bu böyleydi bak. Milletin fikrini çalıyordun, verileri satıyordun. Daha önce şey falan yapmıştı. Bak on, o, o kadar öyle şeyler yaptı ki bak üstünden zaman geçince unutuluyor. Gençlerin bu Snapchat'te ne yaptıklarını falan öğrenmek için V P N firması satın alıp gençlere reklam yapmıştı. Hadi V P N kullanın falan diye trafiği dinleyecek. Böyle şeyler yapmış bir insan bu. Zaten başka bir dokümanda diyor ki ya bu yapay zekayı böyle çok güvenilir, düzgün hale getirince sıkıcılaşıyor falan demiş. Bak şeyden sıkılmıyorum şeyleri eleştirmekten. Hani diyorlar ya abi regülasyonlar kötü.
Amerika icat eder, Avrupa regülasyon getirir. Ulan sence bu regülasyon istemeyen bir şey mi mesela? Allah aşkına. Şimdi bak, regülasyon olmadığı noktada bu şerefsizler bu platformları ne kadar bağımlı hale getirebilecekse o kadar bağımlı hale getiriyor ve çoluk çocuk falan hiç umurlarında değil. Yeter ki insanlar bir saniye bile gözünü ayırmasın Allah'ın belası Instagram'dan falan. O yüzden arkadaşlar bak, devletlerin bunları regüle etmesi şart. Devletlerin bunlara zincir vurması, zincirlerin tutması şart. Ben hep diyorum yani bu çocukların, ergenlerin falan zaten böyle çok basit bir sosyal medya. Bu hiç algoritmasız falan sosyal medyada bulunması lazım. Hani geçtim chatbotları. Chatbotları bence zaten ya işte ChatGPT falan var. Ona lazım olduğu bir şey olduğu zaman soracağız. Tamam, o okey. Ama böyle A I girlfriend, A I boyfriend falan bunlar tehlikeli işler. Hele çoluk çocuk ergen için falan sen o çocuğun psikolojisinin gelişimini bozuyorsun. Ya çocuk bir kız arkadaşı olacak, erkek arkadaşı olacak, sevinecek, üzülecek, hayatı tayı-, tanıyacak bu şekilde. Bu tip deneyimler yaşamadan bir chatbot'un karşısında asla bir fiziksel var olmayan bir varlığın karşısına böyle bağımlı hale gelince, lan o insan yirmi yaşına gelince de hiç büyüyememiş olacak yani. Ya valla bu playbackçi Zuckerberg'den bıktım ya. Bak şimdi bu haberler çıktı ya, eminim P R ajansıyla toplantıya girmiştir. Evet, e, şu an şeyler kötü gidiyor, ne yapacağız? İşte P R ajansı çalışıyor. Hmm. Şimdi bu aralar böyle maskülenite falan çok hype. Seni hani şimdi M M A yaptırıyorduk ya sana. İşte sen hani M M A değil de mesela atıyorum mar-, süpermarkete gittin. Orada bir tane göçmen bir tane kadını taciz ediyor. Sen de göçmene şöyle bir tane yumruğu çaktın. Sonra tişörtünü çıkardın, o kaslı vücudunu gösterdin. <laughs> Yani neyse işte P R ajansı şimdi Zuckerberg'ü nasıl biz baba yine böyle sevilen bir şey haline getireceğiz diye yazık onlar da mesai harcıyor. Sonra bu Zuckerberg yine böyle podcastlere falan çıkıp playback'ini yapar. Playbackçi Zuckerberg. Bak benim bu siber alemler havadisler tarihinde en çok açık ara eleştirdiğim kişi Zuckerberg'tür. Bak sinsi içten pazarlıklı insanlara hiç tahammülüm yok. Bu beni korkutuyor yani. Beni korkutan insanları hiç sevmem. Şimdi bu hafta Meta'dan başka bir doküman daha sızdı. Valla bu Meta'dan da iyi dokümanları iyi sızdırıyorlar. Kim sızdırıyorsa, kim operasyon çekiyorsa eline sağlık. Şimdi bu Meta'nın İsrail eleştiren postları nasıl kaldırdığına dair paylaşım yapıldı. Şimdi ben genel olarak dokümanı üstün körü baktım. E, aşağı yukarı tam olarak şu sayfada anlatıldığı gibi. Şimdi İsrail çok fazla sayıda takedown request gönderiyor. Yani kaldırma talebi. Ama çok fazla, böyle binlerce, on binlerce gönderiyormuş galiba. Ve sonra bunu insan bakıyor, onaylıyor ya da onaylamıyor, tamam mı? Normalde işte bazılarını onaylar, işte düşünce özgürlüğü olanları onaylamaz ama gerçekten suç olanları onaylar falan. Ama bu insan bakan, insan denetleyici, e, hepsini onaylıyormuş. Yani bunların kaldırılmasına onay veriyormuş. Ve bu insanın kararları bu makine öğrenmesi algoritmasını besliyormuş. Yani bu İsrail için yapılmış özel bir sistem değil. Zaten böyle bir sistemleri var. Yani atıyorum takedown request'ler geliyor, insan onaylıyor ve o insanın onayladığı tip gönderileri artık makine öğrenmesi kendi otomatik kaldırıyor. Yani böyle bir insana gerek kalmadan ki o insan yükü azalsın diye. Ama işte yani bu İsrail'i eleştiren gönderileri kaldırmak için bu yönteme başvurmuşlar. Yani artık insan da gerekmesin, otomatik bizim algoritmamız bunu kaldırsın diye o İsrail'in gönderdiği bütün şeyleri onaylamışlar. Bu algoritmayı böyle train etmişler. Dolayısıyla bu gönderiler artık otomatik siliniyor. Hatta geçtiğimiz aylarda yine Instagram'da galiba öyle bir skandal olmuştu. Yani böyle suç içermeyen bir şeydi, bir İsrail eleştiren bir şey otomatik kaldırıldığını görmüştük. İşte bak, sosyal medya platformlarının ne kadar tehlikeli olabildiğini gösteren bir şey. Yani platformun başındaki kişi A görüşüne sahipse sadece A görüşünü izin verip B görüşüne hiç izin vermeyebilir. Ya da işte böyle bir devletle anlaşıp o devletin çok suyuna gidebilir. Dünyadaki olan soykırımı görmezden gelebilir. Onunla alakalı bütün gönderileri sildirebilir. Bu çok tehlikeli insanlık adına. İşte ben o yüzden hep diyorum yani bu sosyal medya regüle edilmeli. Çünkü bu sosyal medya dediğimiz şey artık bütün bir insanlık forumu. Bütün insanlığın var olduğu bir yer. Bütün insanların paylaşımda bulunduğu yer. Burası bir kişinin sadece çok parası var diye her istediğini at koşturabildiği bir yer olmamalı. Tamam, mesela bir insan atıyorum bir şirketi vardır. O şirkette evet kendi kararlarını alabilir. Ama sosyal medya dediğimiz şey artık bence şirket formuyla açıklanabilecek bir şey değil. Bu artık başka bir form. Yani yeni icat ettiğimiz bir şey bu. Eskiden olmayan bir şey. Kamu kurumları var, şirketler var. Bir de sosyal medya platformları diye bence artık üçüncü bir yol çıktı. Tamam, bu kar amacı güden bir kurum ama aynı zamanda insanların sesini yükselttiği bir forum. O yüzden sen burada, o yüzden sen burada keyfine göre at koşturamıyor olman lazım. Devletlerin çerçeve çizmesi lazım sana, sınırlaması lazım. Şimdi bu hafta şeyle ilgili haberler çıktı. A I resesyonu gelebilir mi? Yani bu A I bir balon ve patlayabilir mi ile ilgili bazı haberler çıktı. Şimdi çoğu insan şey diye cevap verdi ya işte nasıl balon, hani böyle balon mu olur, bak işte ChatGPT ne güzel çalışıyor falan. Ya orada şöyle bir durum var. Şimdi tabii ki yapay zeka bizim iş yapış şeklimizi artık sonsuza kadar değiştirdi, bu kesin. ChatGPT'ye işte araştırma yaptırıyoruz, Claude Code'a kod yazdırıyoruz, artık herkes otomatize kod yazıyor. Yapay zeka agentlar bir sürü işimizi çözüyor. İşte makaleleri özetliyor, mail yazıyor falan. Tamam, böyle gerçekten bütün iş yapış şeklimizi yeniden inşa eden bir şey var. Fakat bu yapay zeka firmaları hala aslında karlı firmalar değil ya, hala zarar ediyorlar, hala para yakıyorlar ve hala buradan nasıl çok karlı bir iş çıkaracaklarına emin değiller. Çünkü çok fazla G P U yakıyorlar, çok fazla hardware yakıyorlar. İşte yirmi dolara paket satıyor, belki ona maliyeti otuz dolar. Eğer bu yapay zeka firmaları yapay zekadan nasıl kar edebileceklerini çok uzun süre çözemezlerse belki yatırımcıların artık buradan zarar etmekten kurtulmak için paralarını buradan çektiğine şahit olabiliriz. O da hakikaten böyle bir hisselerde düşüş, yeni yatırım bulmakta zorluk, hardware krizi ve dolayısıyla bu yapay zeka sektörünün hakikaten bir duraksamasına yol açma ihtimali var. O yüzden hani bizim ChatGPT'de günlük hayatta aldığımız faydayla o hisse dünyası, iş dünyası, yatırım dünyasında olan olaylar biraz birbirinden farklı. Ha, belki de hayırlısı olur. Bu işsizlik e, furyasını ne kadar ertelersek o kadar iyi. Yani ben yapay zeka e, sektörünün krize girmesini isterim açıkçası bir çalışan olarak. Şimdi bu hafta güzel bir haber var. Şimdi geçtiğimiz aylarda şey işlemiştik. İngiltere, yani Birleşik Krallık Devleti Apple'dan şey istemişti. Ya bu cloud'da yapılan yedeklerde bize bir arka kapı ver. Encrypted olmasın, biz bakacağız yedeklere diye. Apple da demişti ki hayır kardeşim veremeyiz. Biz o zaman en iyisi İngiltere'den çekilelim diye rest çekmişti. Ve şimdi Amerika açıklama yapmış. Amerikan devletinden biri açıklama yapmış hatta. İngiltere'nin bu Apple backdoor işinden vazgeçtiğini söylemiş. Ve İngiltere'de yaşayan bir insan olarak bunu gayet hayırlı buldum ve bir iPhone kullanıcısı olarak çok hayırlı buldum. Bak işte bunu şeye bağlayacağım. Şimdi bu Twitter hani Ekrem İmamoğlu'nun hesabını kapattığı zaman ya da Metin Cihan'ın falan hesabını kapattığı zaman ben diyordum ki bu kadar hızlı kapatılmamalı, biraz direnmesi lazımdı falan ve buna eleştiri olarak şey deniyordu. Ya mahkeme kararı var, ne yapsın? Ama işte bak burada bir güç savaşı var, tamam mı? Mesela Apple'la İngiltere arasında da bir güç savaşı vardı. Şimdi Apple şey diyebilirdi. Aa İngiltere'de mahkeme kararı var, ne yapalım vereceğiz diyebilirdi. Ama hem markasını korumak için hem belki kullanıcılarını ya yine bir tabii ki çıkar düzleminde korumak için İngiltere'ye kafa tutmaya karar verdi. Çünkü bak Apple hakikaten İngiltere'den daha büyük bir firma. Yani şunu demek istiyorum. Apple eğer İngiltere'den çıkarsa Apple kaybetmez, İngiltere kaybeder. Tamam, Apple'ın da zararı olacaktır ama esas burada en büyük kaybeden İngiltere olacaktır ve İngiltere bunu göze alamaz. O yüzden Apple İngiltere'ye gayet rest çekebildi. Öyle mi kardeşim, o zaman biz sana hizmet vermiyoruz dedi ve geri adım atması gereken İngiltere oldu. Şimdi X'ten de ben böyle bir şey beklerdim. Twitter'dan da böyle bir şey beklerdim. Ya diren, şey yapmaya çalış, direnmeye çalış falan. Ya bu arada Elon Musk'ın tabii ki perde arkasında böyle bir anlaşmalar falan yaptığını ben zaten düşündüğümü söylemiştim. Ben hani X'in direnmeyeceğini biliyorum. Sadece bunun neden ahlaksız bir davranış olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Hani X'i haklı bulmayın diye diyorum. Bak böyle de Apple gibi yürütülebiliyor işler. Şimdi mesela aynı konu PayPal ve Türkiye'de de var. Şimdi mesela insanlar diyor ki işte PayPal Türkiye'nin kurallarına uymuyor. Ya bunlar hepsi güç savaşları işte. PayPal Türkiye'den çıksa PayPal mu kaybeder, Türk halkı mı kaybeder? Türk halkı kaybeder. Çünkü PayPal'ın sen pazarının yüzde bilmem kaçını oluşturuyorsun. Ama PayPal Türkiye'den çıktığı zaman Türk halkı yurt dışından ödeme alacak bütün imkanını kaybediyor. Biz para kaybediyoruz yani. O zaman bu hafta da böyle olsun arkadaşlar. İki hafta sonra aradan sonra görüştük. Sizden ricam lütfen like'ları, yorumları eksik etmeyelim. Kendinize iyi baktınız. Görüştük.